Şu an ekranında paylaşayım sizinle. Evet. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Şimdi baktık iki numara takımı ne yaptık en son? iki numara takımı çağırdık. Buradan X'ten sıfır, Y'den yüze git dedik. Mesela buradan ne yapabiliriz? Suyu aç diyebiliriz. Suyu takım aşağıdayken açtırabiliriz mesela.
M sekiz.
Evet, M sekiz diyeceğiz. Bravo. M sekiz E O P insert. Sonra ne diyebiliriz arkadaşlar? Mili durdur. Yani hani bin devirle dönüyor ya şu an. yüz devirle dönüyor ya. yüz deviri durdur diyebiliriz. E O P insert. yüz devir demişiz. Onu aslında çıkartalım biraz. iki bin devire kadar. S iki bin. Evet. Alter dediğim zaman değiştirecektir. Değiştirdi. Şimdi buradan mesela bunun başına slash işareti koyabiliriz. Slash işareti koyduğumuz zaman ne oluyordu? Mesela takımı değiştirmeyebilir. O zaman alta da koyabiliriz. Alta koyalım. Şimdi slash işaretimiz nerede? Burada C'de. Bakın. Ben buna bastığım zaman ne yazıyor? C yazıyor. Ama ben slash yazmasını istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Shift'e basacağım, değil mi? Bakın burada shift var. Shift'e bastığım zaman buradan slash işareti çıkacak karşıma. Insert'e basıyorum. Anladık mı? Ne yaptı?
Anladık hocam.
Takım değiştirdi. Ben bazen takımın değişmesini istiyorum. Bazen istemiyorum. O zaman ne yapacağım? Block skip'i açacağım. Ee, optional block skip'i açtığım zaman ne yapacak? Tezgah bazen değiştirecek, bazen değiştirmeyecek. Tamam mı? Bu. Sonra T üç M altı dedim. Sonra yine G doksan diyorum mesela. G doksan. Tabii shift basılı olduğu için shift kaldırdım tekrardan. G doksan. G doksan neydi arkadaşlar? Mutlak programlama. G sıfır hızlı hareket. G sıfır hızlı hareket. G elli dördü bir kere yazdığım için tekrar yazmama gerek yok aslında. Ama alışkanlık olsun diye ben size yazdırıyorum yine. G elli dört yazdırdım. X'ten nereye gitsin? Eksi iki yüze gitsin mesela. Y'den de Y'den sıfır mı olsun ya da yüz olsun. Y'den yüz olsun. Evet. Buna da devir verelim. S diyelim. Kaç devir olsun? bin beş yüz devir verdim mesela. M üç dedim. Döndürdüm. E O P insert. Tamam mıyız? Şimdi G kırk üç ile bu sefer üç numaranın telafisini uygulattıracağım. G kırk üç e, H diyeceğim. üç numaralı. Hani geometride yazdım ya ben. üç numaraya. Boy sıfır aldırttım ya boy farkını.
Evet hocam.
Oradaki boy farkını tanıyacak program. Bak şuradaki boy farkı var ya üç numarada. Eksi elli dört dokuz yüz on dört. Onu tanıyacak. Ama ben şimdi bak takımı değiştirmediğim için takımı değiştirmediğim için bazen değiştireceğim bazen değiştirmeyeceğim ya. O yüzden bunun önüne de bir slash koyayım. Çünkü bunu da bazen yapacağım bazen yapmayacağım. Doğru mu? Heh. Şimdi buradan ne diyeceğim? G sıfır diyeceğim mesela. G sıfır Shift'i kaldıralım. G sıfır G sıfırı daha önce yazdığım için yine yazmama gerek yok. G bir yazana kadar G sıfır geçerlidir arkadaşlar. G bir, G iki, G üç yazana kadar G sıfır geçerlidir. Ee, Z'den yine ona gelsin. E O P insert. Tamam mı? Burada sonra suyu açabiliriz yine. M sekiz diyebiliriz. Bundan sonra ne yapabiliriz? İşte bu sefer de keserek bir işlem yapalım G bir ile. G bir diyelim. Tamam mı? Z'den eksi beşe insin. Burada G bir yazdığımız için bir F değeri girmemiz lazım. Tamam mı? Mesela F iki yüz girdik. E O P insert. Ve X'ten de X'ten kaçtaydı bakın. Eksi iki yüzdeydi değil mi? X'ten e, artı iki yüze gitsin. Ve ilerlemesi biraz daha fazla olsun. Ne kadar olsun? iki bin olsun. Tamam mı? E O P insert.
Şimdi ne yapacağım? Z'den yukarı kaldırmam lazım. G sıfır Z yirmi diyebilirim. Yukarı kaldırdım Z'den. Insert. Şimdi ne yapabilirim arkadaşlar? Ee, mili durdurabilirim. M beş deyip. Suyu durdurabilirim. M beş E O P insert. Suyu kapattım. Ve tezgahı referansa gönderebilirim. G yirmi sekiz e, X'ten gitmesin. Sadece Y ile Z'den gitsin istiyorum. Y sıfır, Z sıfır, E O P insert dedim. Fakat buraya G doksan bir yazmayı unuttum. O yüzden tekrar geliyorum üzerine. G doksan bir yazıyorum. G yirmi sekizlerin önünde mutlaka işlem merkezinde G doksan bir olur. Insert'ü bastım. G yirmi sekiz, G yirmi dokuz, e, G yirmi sekiz, G doksan bir Y'den ve Z'den referansa git dedim. Ve ardından ne diyeceğim arkadaşlar? M otuz diyeceğim. Yani programı bitiriyorum. Tamam mıyız? Buraya kadar.
Tamamdır hocam.
Heh. Şimdi arkadaşlar programımızı yazdık. E, programımız bu. Bunu çalıştıracağız. Hem çalıştırırken düğmelerin ne işe yaradığını göreceğiz. Hem de buradan tezgahımızın yaptığı işi göreceğiz. Evet. Şöyle biraz daha uzaklaştıralım. Heh, daha rahat görelim. Evet. Şimdi şuradaki tuşlara bakalım. Bu single block tuşuydu. Bu optional stop tuşu. Bu optional block skip. Bu dry run tuşu. Bu program restart. Program restart dediğiniz zaman arkadaşlar program M otuzu görse bile devam eder. Kaldığı yerden en başa döner. Oradan tekrar devam eder. Bu arkadaşlar suyu aç kapat büyük ihtimal. Ama bu içten su verme büyük ihtimal. Çünkü takımların içinde delikler olur. Onların içinde de su verme olur. Ama dışarıdan veriyormuş. Tamam. Başka ne var burada? Shower. Shower demek tezgaha duş aldırmak demek. Tezgahın yanlarında mesela üstlerinde duş alması için e, şey olabilir, su akan yerler olabilir. Oralardan aktırabilirsiniz. Bir de burada Auto Power Off vardır arkadaşlar. Çoğu tezgahta A P O olarak görürsünüz. A P O olarak yazar. Otomatik Power Off'un kısaltılmışı. Ne işe yarar bu arkadaşlar? Biliyor musunuz? Şimdi tezgahınızı mesela akşam saati oldu, eve gideceksiniz değil mi?
Evet.
Heh. Ama tezgahta da bir saatlik iş kaldı. Ya da yarım saatlik iş kaldı. Ya onu bitirip de mi gitseniz yoksa e, bırakıp da mı gitseniz? Bırakıp gitseniz en baştan bir daha başlayacaksınız.
Bitirip gitme daha mantıklı hocam.
Ha, bitirip gitmeniz daha mantıklı. Doğru mu? Ha.
Evet hocam.
Şimdi bakın işte bu A P O sizin yardımınıza koşuyor o, o noktada. Bu A P O'yu yok.
Daha da mı hızlı yapıyor hocam?
Bu A P O'yu açtığınız zaman, tamam mı? Bak. Bu A P O'yu açtığınız zaman tezgah burada M otuz komutunu gördü ya. M otuz komutunu yazdık ya biz en alta.
Evet hocam.
Heh. O M otuz komutunu görünce tezgah kendini şartelden kapatacak otomatikman. Yani siz tezgahı bırakıp gidebilirsiniz. Anladınız mı?
Tezgahı açtığımızda aynı kaldığı yerden devam edecek yani. Öyle mi oluyor hocam?
Hayır. Siz gitseniz bile tezgah devam edecek çalışmaya.
Aa, tamamdır hocam.
Heh. Yani siz mesela saat altıda mı çıkıyorsunuz? Saat yediye kadar iş var, iş var değil mi? Siz altıda çıktınız, gittiniz.
Evet.
Doğru mu? Tezgahı çalışır vaziyette bıraktınız. Doğru mu?
Evet hocam.
Heh, tezgahı çalışır vaziyette bıraktınız ve üstünüzü giydiniz, gittiniz.
G S değil mi?
Tezgah çalışıyor. Doğru mu? Ne yaptınız giderken arkadaşlar? Bu A P O tuşunu açık bıraktınız. Doğru mu? Açık bıraktınız.
Evet. Evet.
Açık bıraktınız. Gittiniz. Saat yediye geldi. Tezgah işini bitirdi. Oradaki M otuz komutunu gördü. Tezgah kendi kendine otomatikman kapatır. Anladınız mı? Sizin gelip tezgahı kapatmanıza gerek yok.
Anlaşıldı hocam.
Heh, ne işe yarıyormuş A P O arkadaşlar?
Otomatikman kapanıyor.
Otomatikman kendi kendini kapatıyor. Nereden kapatıyor? Direktmen şartelden kapatır.
Kapan.
Tamam mı?
Tamam.
İşini bitirince tezgah kendini otomatikman şartelden kapatır.
Tamam hocam.
Yani gelip sizin şarteli kapatmanıza gerek yok. Bu sebeple ne yapabilirsiniz? Erkenden çıkabilirsiniz işten. Tezgah onu kalan işi kendi kendine yapacaktır. Anladınız mı? Tamam. Bu A P O'yu da anladığımıza göre bu E M G'yi biliyorsunuz zaten.
Anlaşıldı hocam.
Bunları biliyoruz. Eksen tuşları, bunlar ilerlemeleri, bu boştaki ilerleme, bu kesteki ilerleme. Bu da spindle'ın, mesela takımın devrinin ne kadar e, hızla yüzde on, yüzde yirmi azaltıp artırmanıza yarar. Bu da ışığı zaten. Tamam mı? Bu da kapı açıkken çalışsın ya da çalışmasın diye bir düğme var. Bunlar e, mesela joku alıp devir verebilirsiniz tezgaha. Durdurabilirsiniz. Bunlar yine eksenleri hareket ettirmek için. Bir de şurada bir tane ibre gördünüz arkadaşlar. Bu nedir? Bakın spindle load yazıyor.
Bu nedir biliyor musunuz? Mesela siz e, talaş verdiniz iş parçasına, takım talaş alıyor değil mi? Şimdi bu talaşı alırken bu spindle dönüyor ya, yani iş mili, fener mili dönüyor ya, bir kuvvet geliyor onun üzerine değil mi? Bir kuvvet geliyor. Buna biz zorlanma diyoruz değil mi? İşte bu zorlanma ne kadar? Ha, bunu da nereden biliyoruz mesela? Paso miktarı veriyoruz ya. Mesela her seferinde onda bir paso al. Her seferinde onda beş paso al. bir milimetre paso al diyoruz ya tezgaha. İşte o her paso mesela artırdığımızda buradaki yüklenme de artıyor arkadaşlar. Anladık mı? O yüzden bu yüklenmenin fazla artmayacağı şekilde pasolarımızı ayarlıyoruz. Yani bu buradaki ibre bizim ne işimize yarıyor arkadaşlar? Pasolarımızı ayarlamamıza yarıyor. Ona göre tezgah yüklenme alıyor çünkü. Değil mi? Sen mesela beş milim paso verirsin ama buradaki yüklenme o zaman bak yüzde yüz onlara çıkar. Ondan sonra bu spindle buradan kopar gider değil mi? Tezgaha bir sürü masraf vermiş oluruz. Yani buradaki yüklenme en fazla yüzde on beşte yüzde yirmide kalacak. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Süpersiniz. Şimdi bu programı çalıştıralım. Ee, özellikle şu single block, optional stop, e, block skip, dry run, bunlar ne işe yarıyor? Bunları bir daha tekrar etmiş olalım. Şimdi programı çalıştırmak için önce ne yapıyorduk? Memi alıyoruz. Tamam mı? Programın başta olmasına dikkat ediyoruz. Bakın program numarası burada yazıyor. Burada da satır numarası yazıyor bakın. Şu an sıfırıncı satırda. iki numaralı program aktif, sıfır numaralı e, satır aktif. Tamam mı? Şimdi single block kapalı, optional stop kapalı, block skip kapalı, dry run kapalı. Cycle start'a basalım. Bakalım tezgahımız ne yapacak. Şu ilerlemeleri yüzde yüz alıyorum. Tamam mı? Spindle'ın devrinde yüzde yüz alıyorum. Cycle start diyorum. Evet, takım değişti. Bakın işini yaptı, bitirdi. Tamam mı? Şimdi ilerlemeleri biraz daha yavaş alalım. Bir daha basalım. Ne yaptığını görebilelim. Tamam. Bu. Şurada biz programda çok fazla uzatmışız mesela iki numaralı takımı. X'ini çok fazla kaydırmışız değil mi?
O yüzden onu mesela düzeltebiliriz. Şuradan edit'i aldım tekrardan. Programa bastım arkadaşlar. Ne yapacağım? Programı düzeltme yapacağım. Geldim iki numaralı takıma. Değil mi? X sıfır iki numaralı yapmıştım. Bir sonraki takım üç numaralı takım. üç numaralı takıma X'e demişim ki eksi iki yüz git. Eksi iki yüz çok fazla diyor bana. O zaman diyorum ki X eksi elliye git. Çünkü parçanın dışına çıkıyor. Alter'a bastım. Aşağı iniyorum. Buradan da ne demiştik? G birden e, X iki yüze git demişiz. Mesela bunu da X elli diyebiliriz. Çok fazla çıkmasına gerek yok. Alter'a bastık. Şimdi program aşağıda arkadaşlar. Başa almam lazım. Reset'e basıyorum. Program başa geldi. Bunu da meme aldım. Meme aldıktan sonra burada hem koordinatı görmek için hem de e, şey görmek için mesela ne yazabilirim? Programa basıp buradan check var ya, check'e basabilirim. Tabii bu tezgahta check görünmüyor. Burada koordinatlar görünüyor. Şimdi bakalım, tekrar cycle start'a basalım. Evet, takımı değiştirdi. Görebiliyoruz değil mi arkadaşlar tezgahın yaptıklarını? Bakın suyu açtı.
Evet hocam.
Evet.
Takım değiştirdi.
Takım değiştirdi. Şu an talaş kaldırıyor. Talaşı kaldırdı. Bitirdi. Önce bir single block'ta çalıştıralım. Single block ne işe yarıyor? İyice kavrayalım. Single block'ta çalıştırdım. Biraz daha şunu büyüteyim. Bakın single block'u açtığım zaman, değil mi? Her seferinde benden cycle start'a basmamı istiyor. Bakın. Bunu yaptı. Buna yaptı. Bak referansa gitti takım, değil mi? İç parçası ve takım. X, Y, Z eksenleri. Ama tezgah durdu. Diğer satıra geçmek için cycle start'a basmamı istiyor.
Hepsinde basmamız lazım hocam.
Evet, hepsine basmamız lazım. Reset'e bastım arkadaşlar. Bak reset'e bastığım zaman, reset'e bastım. Program çalışırken reset'e bastığım zaman ne yapmam lazımdı? Bir önceki dersten hatırlayın.
Çünkü bunu soracağım ben size. Reset'e bastım, E M G'ye bastım ya da feed hold'a bastım. Bu üçünün farkını soracağım ben size. Reset'e bastığım zaman yapmam gereken neydi, neydi arkadaşlar? Programı başa almaktı.
Program.
Edit'i aldım. Bak edit'i aldım. Programa geldim. Reset'e bastım. Tamam mı? Programı başa almam gerekiyor. Tekrardan meme aldım. Çalıştıracağım. Programı başa almadan edit alıp e, reset'e basmadan programı çalıştırmıyoruz. Reset'e bastık. Programı başa aldım. Oradan çalıştıracağım. Peki E M G'ye bastığım zamanki fark neydi arkadaşlar? E M G'ye bastığım zaman e, tezgahı referansa göndermem gerekiyor. Anladık mı?
Evet.
Heh. Ama reset'e bastığım zaman programı başa almam gerekiyor. Tamam mı? Feed hold'a bastığım zamansa hiçbir şey yapmama gerek yok. Kaldığı yerden devam edebilir. Tamam mı? Kaldığı yerden devam edebilir. Şimdi single block'u kapatalım. Optional stop açalım. Optional stop neydi arkadaşlar?
Neydi hocam?
Optional stop M bir gördüğü zaman ya da M sıfır bir, ikisi de aynı şey.
Start yapmak lazım değil mi?
Tezgah, tezgah durur, bizi bekler.
O mu?
Evet.
Cycle start.
Evet. Evet, evet, evet. Bir de size resetle feed hold'daki arasındaki bir fark daha var. Onu da söyleyeyim. Reset'e bastığınız zaman bakın bu takım dönüyor ya. Takım da durur, dönmez. Tamam mı? Ama feed hold'a bastığınız zaman takım dönmeye devam eder. Sadece eksenler durur. Anladınız mı?
Evet.
Feed, feed hold'a bastığınız zaman mesela takım dönüyor ya, takım ya da tornada iş parçası dönmeye devam eder.
Anlaşıldı hocam.
Ama reset'e bastığınız zaman bunlar da durur. O da durur yani. Tamam. Şimdi optional stop nedir demiştim bir daha. Bir daha sorayım. Neydi?
Optional Sport.
Evet, programda hangi komutu görünce duruyordu?
M bir de hocam. Yok.
Süper.
M bir, M bir evet.
M bir'de.
M bir. M biri görünce durur arkadaşlar.
M
M biri görünce durur.
Cycle start yaparsak devam eder.
Evet. Bir de M sıfır komutu var arkadaşlar. Bir de M bir var. Bakın M sıfır komutu bu optional bloku açmasan da durur. Tamam mı? Optional stop'u açmasan da durur. M sıfır komutunda mesela takımı değiştirebilirsiniz siz. Ya da tornada parçayı sökebilirsiniz. Ama M birde durdurduğunuz zaman parçayı sökemezsiniz.
Dönmesi durur ama parçayı sökemezsiniz arkadaşlar. Parçayı bırakmaz. Anladık mı? M birde parçayı bırakmıyormuş, sökemiyor musunuz? M sıfır koyarsanız parçayı sökebilirsiniz. M bir için, M birde durması için optional block stop, e, tuşunun aktif olması gerekiyor. Şimdi optional bloku ben aktif ettim. Cycle Start'a basıyorum arkadaşlar. Bakın birinci takım işini yaptı. M birde bekliyor. Gördünüz mü?
Evet.
Evet hocam.
Heh, benim cycle start yapmamı bekliyor. Tamam mı? Siz bu noktada takımı sökemezsiniz. Eğer M sıfırda dursaydı o zaman sökebilirdiniz. M birde durduğu için sökemiyorsunuz. Cycle Start'a bastım ve diğer takımı çağırdı, işini yaptı. Genelde takım değiştirirken koyarız arkadaşlar bu M biri ve bu optional block tuşunu aktif ederekten o takımda durdururuz. Hem takımın uçlarına bakarız hem de iş parçamızın ölçülerine bakarız. Bu amaçla kullanırız bunu. Anladık mı?
Evet.
Anladık hocam.
Güzel. Şimdi optional stop tuşu, yani isteğe bağlı durdurma tuşunu kaldırır, pasif ettim. Şimdi ne yapalım? Block skip'e bakalım. Block skip neyin nesi? Block skip'i aktif ettim arkadaşlar. Cycle start'a basıyorum. Ne yapacaktı bu? Hatırlıyor musunuz? Satır başında slash işareti gördüğü zaman okumadan geçecekti o satırı. Anladık mı?
Ne hocam?
Satır başında, bakın satır başında bizim şeyler var ya, bak. Edit'i aldım. Satır başında bizim slash işaretlerimiz var ya, bak gördünüz mü?
Evet, slash.
Heh. Bunları okumadan geçecek. Yani bakın T üç M altı takımını çağırmayacak bize. Anladık mı?
Anladım hocam.
Heh.
Direkt silemez miyiz, direkt atıyoruz?
Bak optional block e, e, tuşunu ben skip tuşunu ne yaptım? Aktif ettim. Aktif ettiğim için buradaki slash'ı ne yapacak? Okumadan geçecek.
Hocam.
Okumadığı için de ne yapacak? Buradaki üç numara takım çağırmayacak bana. Tamam mı?
Olmayacak. Evet hocam.
Tamam hocam.
Bakalım yapacak mı görelim. Az önce çağırıyordu çünkü. Değil mi? Bu tuşu aktif edersem çağırmayacak. Bakalım. Takım değiştirmeyecek yani. Evet. Bu takımı çağırdı. Bundan sonra daha takım değiştirmeyecek. Evet. Gör, gördünüz mü?
Çağırmadı hocam peki.
Çağırmadı değil mi? Çağırmadan yaptı.
Evet hocam.
Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi bu optional block skip tuşunu pasif ettim.
Evet hocam.
Şimdi çağıracak.
Şimdi çağırdı.
Evet, şimdi çağırdı. Görebildik mi farkı arkadaşlar?
Evet hocam.
Süpersiniz. on numarasınız. Bunlar çünkü bu tuşlar karşınıza çıkacak sınavda. Single block, optional stop, e, block skip ve dry run. Ve bu feed hold, emergy stop ve reset tuşları, bunların arasındaki fark sınavda çıkacak. İsterseniz ben söyleyeyim, siz not alın.
Tamamdır hocam. Bir saniye.
Ya da öbür ders siz hazırlanın, öbür ders yazdırayım, tamam mı?
Tamamdır hocam.
Tamam, öbür ders yazdırayım. Zaten ben bu videoyu da çekiyorum. E B A'ya da koyacağım bu videoyu. Herkes izlesin diye. Şimdi burada bakın e, dry run tuşu var. Dry run ne işe yarıyor? Onu söyleyelim önce. Dry run'u ben aktif ettiğim zaman bakın ben burada programda F değeri girdim değil mi? Bak. Yani ilerleme verdim değil mi programda? Bak bu programdaki dry run tuşu aktif olduğu için benim bu programdaki ilerleme değerlerimi hiç kale almayacak tezgah. Tamam mı? Bak F iki yüz verdim ya. Bunu hiç kale almayacak. Neye göre hareket edecek tezgah? Buradaki bizim ilerleme kadranımız var ya, buna göre hareket edecek. Anladık mı?
Anladık hocam.
Heh, güzel. Şimdi ben reset'e basıyorum programı başa almak için. Reset'e bastım ve bunu meme aldım. Dry run'um benim aktif oldu. Bakın dry run aktif. Diğerlerinin hepsi pasif. Cycle start tuşuna basıyorum ve ilerleme kadranımı kapatıyorum. Bakın. Benim bütün ilerlemelerim buna göre.
Anladı bazı.
Gördük mü?
Evet hocam.
Yani hiçbir ilerlememi benim kale almadı. Orada ben buna yavaş demiştim, hızlı demiştim. Onların hiçbirini kale almadı arkadaşlar. Bütün ilerlemeleri buraya göre yönelttim ben. Tamam mıyız? Anladık mı?
Anladık hocam.
Anladık hocam.
Dördüncü, beşinci eksen neydi arkadaşlar? Tezgahın üzerinde eğer divizör varsa bunlar dördüncü ve beşinci eksendir. Neymiş? Tezgahın üzerinde divizör vardır ya da beşik vardır. Tamam mı? Bunlar dördüncü ve beşinci eksendir.
Teşekkür ederim.
Evet. Dördüncü eksen, beşinci eksen indeksleme çalışabilir. Bir de nasıl çalışır? Simultane çalışabilir. Bundan da bahsedeyim. İndeksleme nedir? Önce mesela divizörle parçayı e, Mesela iki seferde işleyeceksek yüz seksen derece çeviririz. yüz seksen derece çevirdiğimiz parçanın bir yüzeyini işleriz. Sonra yüz seksen derece daha çeviririz. yüz seksen derece divizörde çevirdiğimiz parçanın yüzeyini tekrar e, işleriz ve bu şekilde bitiririz. Eğer dört yüzeyini işleyeceksek doksan derece doksan derece çevirerekten işleriz. Buna ne deriz biz? İndeksleme deriz. Tamam mı? İndeksleme. Bir de simültane işlem vardır. Burada X ve Y eksenlerinde aynı anda hareket ederken açı da mesela divizörün açısı da aynı anda hareket eder. Bunları mesela helezonlar yaparken, dişli çarklar yaparken özellikle kullanabiliriz. Simultane işleme. Mesela pervaneleri yaparken, tamam mı? Mesela uçakların pervaneleri olabilir. İşte vantilatörün pervanesi olabilir. Burada hem açıyı değiştirebiliriz, divizörün açısını, hem de aynı anda X ve Y'den hareket verebiliriz. Eğer dördüncü eksenle bu X, Y, Z ekseni aynı anda hareket ediyorsa ne diyoruz? Simultane çalışma. Eğer dördüncü ekseni tek seferde çalıştırıp da e, X, Y, Z'yi sonradan çalıştırıyorsak buna da indeksleme deriz. Çok güzel arkadaşlar. Bütün tuşları öğrendiniz. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Çünkü bundan sonraki derste haftaya artık programlamaya geçeceğiz.
Yok hocam.
Bundan sonra on dokuz ellide rehberlik var. Rehberlikte de isterseniz C N C'de biraz alıştırma yapalım. Ne dersiniz?
Evet hocam, olur.
Tamam, güzel. Biraz daha alıştırma yaparız. Çok güzel. Ve e, sorularınız varsa iş yeriyle, stajla ilgili bunları da cevaplandırabiliriz belki.
Birkaç tane.
Tamam mı?
Tamamdır hocam.
Şu an bir dakikamız var. Bir dakika içinde neler yapabiliriz? Tezgahı kapatalım mesela. Tezgahı nasıl kapatacaktık arkadaşlar? E M G'ye basıyoruz önce. Tamam mı?
Kapanıyor zaten.
E M G'ye basıyoruz. Ardından e, burada ne var? Power off tuşu var. Power off tuşuna bastığımız zaman tezgahımız kapanır. Anladık mı?
Evet.
Anladık hocam.
Evet.
Tamam. O zaman on dakika teneffüs, on dakika sonra tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.